Sanat, resim, yazar, ekonomi, aman Allah'ım ne desek boş sizin için. Beynim, siyaset, her şey var.
Siyaset.
Beynim yandı gerçekten.
Evet.
Bedri Baykam, nasılsınız?
Evet.
Hoş geldiniz. Daha doğrusu hoş bulduk.
İyiyim, sağ olun. <laughs>
Mekanınızdayız.
Siz hoş geldiniz. Ee, evet, burada en özel mekanımdasınız. Yani atölyemdesiniz.
Evet ya, çok teşekkür ederiz.
Ee, Piramit Sanat'ın en üst katı benim atölyem. Ee, o, oraya hoş geldiniz. Burada bütün son on altı yıldır e, gördüğünüz Bedri Baykam resimlerinin yüzde doksan dokuz buçuğu burada yapıldı.
Ya özellikle e, arkadaşlar da burayı e, istedi. Çünkü sizin yeriniz ve sizsiniz burası aslında.
Evet, evet.
Gerçekten çok böyle enteresan, çok güzel ve çok farklı resimler var. E, her, her telden var yani.
Şimdi e, bundan kırk bir yıl önce buna benzer büyük atölyelerde işte büyük büyük yüzeylere, büyük akıtmalarla falan e, çalışmam kırk bir yıl önce Amerika'da başladı ve burada gördüğünüz atölyede o yaşam tarzının ve o sanat yapma tarzının bir yansıması, bir devamı, sürekliliği.
Peki mesela sanatta sizce tarz mı yoksa verilen mesaj mı çok önemli?
Yani önce e, konu yalnız mesaj olsa yazar olursunuz, gazeteci olursunuz e, veya dolaylı olarak romancı olursunuz. E, o bağlamda yazarlık yaparsınız. E, daha fiction e, yazabilirsiniz, kurgu yazarsınız.
Evet.
Ama e, sanat her şeyden önce sizin kendi stiliniz, tekniğiniz, kimliğiniz olması lazım. Şimdi mesela benim resimlerimi yüz metreden gören biri bu Bedri Baykam resmi diyebilir.
Evet.
Hem de kendimi tekrarlamamama rağmen, farklı teknikler kullanmama rağmen, e, kimi zaman figüratif, kimi zaman soyut, kimi zaman kolajlı, kimi zaman fotoğraflı, kimi zaman lenticular teknikli, ne yaparsam yapayım bu Bedri Baykam resmi dersiniz. Bu çok büyük bir iddiaydı. Çünkü sanatçıların çoğu genellikle tanınabilmek için bir trademarkları, bir onları e, kolay tanıma, tanınmalarını sağlayan bir şey için hep kendini tekrarlarlar. Ben kendimi tekrarlamadan ve çok farklı şeyler yaparak, kimi zaman siyasi mesajlı, kimi zaman e, soyut, kimi zaman felsefi, kimi zaman yalnız kadınlarla ilgili işler yaparak yine de yapıtlarım ve tekniğim bu Bedri Baykam resmi diye e, herkese e, kendini e, kabul ettirir. Bu da E, iyi bir meydan okumaydı. Ben bunu bir manifesto yazarak e, sanat kariyerimin başlarında ortaya koydum. yirmi üç yirmi dört yaşında ben tavrımla tanınacağım, hep aynı şeyi tekrarlayarak tanınmayacağım diye. Herhalde e, şimdi aradan e, sanat kariyerimin e, başından altmış yıl geçti ilk sergimin üstüne. İlk sergimi altmış yıl önce açtım. altı yaşındayken. E, profesyonel yetişkin sanat kariyerimin üstünden kırk bir yıl geçti. E, demek ki bir şeyler başarmışım ki bir Bedri Baykam tarzı ama özgür bir kalarak, yani kimi zaman en ağır siyasi mesajlarla, kimi zaman sırf renk, doku ve kompozisyonun etkisiyle, boyanın etkisiyle, kimi zaman kadınlarla olan e, alışverişim üstünden, kimi zaman e, sanat tarihiyle yaşadığım sürekli hesaplaşma üzerinden.
Maşallah.
E, sonuçta her biri e, ayrı bir şekilde beni tatmin ediyor ve birbirini tamamlıyor diyebilirim.
Kitaplarınızda da öyle ama. Size özgü yazılar bence baktığımız zaman.
Hı hı. Hı hı.
Yani o cinsellikle alakalı olan, işte ekonomiyle alakalı her şeyin en e, dibine girmişsiniz.
Hı hı.
O da çok bence özel bir şey.
Doğru, mesela e, Kemik romanım işte çıkar çıkmaz bestseller oldu. Sonra e, yasaklandı.
Evet.
Sonra beraat etti. Bu arada e, on bir Eylül'ü dünyada on ay öncesinden tüm detaylarıyla yazmış, açıklamış tek kitap e, dünyada, tek yayın. Yani sabah dokuzda New York'ta, Manhattan'da e, Boeing Jumbo'nun e, gökdeleni ortadan biçeceği, insanların bunun videosunu çekeceği, üst üste binlerce kere seyrederek haz alacağı ki hiç kimse o gökdelenin uçağın gökdelene giriş anını aman Allah'ım bakamıyorum demiyor. Herkes iştahla seyrediyor. Çok enteresan.
Evet.
Bu bile vardı kitapta. Şimdi e, onun için e, mesela o kitap hayatın her noktasının kemiğine kadar, hatta iliğine kadar e, iniyordu. Adı Kemik. Mesela Türkiye'de hiçbir zaman cinsellik bir kitapta bu şekilde işlenmemişti.
O yüzden de baktığınız zaman mesela bilmiyorum yanlışım varsa düzeltin. Benim kendi e, şahsi görüşüm bu. E, mesela Arap ülkelerinde de baktığınız zaman bunu görebiliyoruz ve Türkiye'de de, Türkiye Cumhuriyeti'nde de e, cinsellik çok fazla konuşulmadığı için ve çocukları çok böyle e, baskıda yetiştirdiğimiz için anlatılmıyor, bilgi verilmiyor.
Evet. Hı hı. E, Şimdi e, benim e, insanlardan, hele özellikle Türkiye'deki birçok insandan farkım, cinselliğin doğal ve güzel ve sağlıklı bir şey olduğunu de facto kabul etmem.
E, ediyor olmam. Dolayısıyla cinselliği ayıp, günah veya e, aman Allah'ım e, görülmemesi gereken bir felaket olarak e, görmediğim için e, dolayısıyla bu konuda çok rahatım. Bu resimlerime yansıyabiliyor. E, bu romanlarıma yansıyor, hayat tavrıma yansıyor, yazılarıma yansıyor. Yani e, şöyle bir espri yapmışımdır geçmiş röportajlarda bu kemikle ilgili ve sonra otobiyografimle ilgili falan yapılan röportajlarda. E, ya derim herhalde e, bütün dünyadaki porno endüstrisi yalnız bana çalışıyor. Çünkü bir, bir tek ben açık açık rahat ve keyifle porno seyrettiğini açıklayan bir tek ben varım e, diyorum. Ne güzel, bizim kedi çok sever misafirleri.
Aa, ne güzel. Ne güzel.
Evet.
Of, çok güzel.
E, güzel hanımefendinin kucağına oturmaya bayılır. E, kendisi de bir kendisi de bir hanımefendi ve e, çok şefkat şefkat doludur.
Çok tatlı bir kedi. Evet, maşallah.
Evet. E, sonuç olarak e, gülüyorum buna. Çünkü gerçekten hani milyarlarca dolarlık endüstri ama Türkiye'de ve dünyada neredeyse ben bunu seyrediyorum diye itiraf eden, paylaşan, konuşan yok mesela. Ee, onun için e, hayatın her noktasını doğal olarak e, yaşayan ve her konuyla ilgilenen bir insanım. Bu tarih olabilir, dünya tarihi olabilir, e, e, sanat tarihi olabilir, e, efendim e, özgürlük kavramı olabilir, kadın erkek ilişkisi olabilir.
Ama siz şeyi de seviyorsunuz ya, kadınları seviyorsunuz hocam.
E, seviyorum tabii canım. E, bunu, bunu ben iki üç yaşında fark ettim. E, kadınlarla özel bir çekim alanı ve ilişkim olduğunu keşfettiğimde üç yaşındaydım yani.
Maşallah. Bu farklı bir kafa.
<laughs> Doğru.
Peki eşiniz, <laughs> eşinizle olan peki ilişkiniz, eşiniz bunu biliyordur ve size yani o anlamda güveniyordur gerçi.
Evet.
O çok ayrı bir şey ama
Evet, yani e, sonuçta paket bu. Yani e, sonuçta e, bir bir bere alırsınız. E, su geçiriyorsa o sizin sorununuzdur. Veya bir, bir, bir ceket alırsınız, transparandır. İster giyersiniz, ister giymezsiniz. Yani sonuçta ben e, e, ne diyeyim, e, muhasebeci Osman Bey değilim. E, <clears throat> herhangi bir yerde sonuçta
sizi yaşamak lazım hocam.
yani modellerim var. E, sonuçta hayatın her noktası bana ilham veriyor, esin veriyor. E, hayat bu renklerle dolu bir sanatçı için. E, bu işin e, evet, evet.
Dolu dolu da bir sanatçısınız. Ya her yönüyle ama gerçekten diyorum ve sizi yaşamak lazım. Ee, şeyi peki nasıl buluyorsunuz? Sanat ve güzellik mesela güzel kadın, sanat ve güzellikle alakalı.
Hı hı.
Ee, nasıl birbirine bağlıyorsunuz sanat ve güzelliği? Sanat ve güzellik algısı nedir?
E, sanat ve ve güzellik.
Şimdi bizim işimiz güzellik, kanalımız işimiz güzellik.
Yani san, şimdi sanat yeni farklı güzellikler bulmaktır. Sanat bir çiçekte gördüğünüz güzelliği birebir onu yapmaya çalışarak e, onu e, bu sefer kağıda aktarılmış yaşatmak benim için mesela güzellik o değil. Sanat e, kendi alfabenizi, kendi güzellik kavramınızı, kendi estetiğinizi, kendi güzellik normlarınızı e, doğurmaktır, yaşatmaktır.
Kendinden de bir şey katmak.
Kabul ettirme savaşıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani e, onun için e, ben sokakta yürürken duvarda gördüğüm bir leke de beni etkileyebilir. E, sokakta bir, bir kafede gördüğüm bir kız da bir etkileyebilir. E, bir, bir müzenin koltuğuna böyle sere serpe oturmuş e, ve bir ünlü resmi seyreden e, bir genç kıza bakmak da sizi besleyebilir. Bir orman da besleyebilir.
Evet.
Bir kaplana bakmak da besleyebilir. E, tarih okumak besleyebilir. Güzel bir film besleyebilir. Güzel bir sinema filmi. E, yani bütün bu e, tiyatro besleyebilir. Yani hepsine açık olmanız lazım. Müzik besleyebilir. Mesela ben e, resim yaparken e, çoğu zaman The Doors dinlemişimdir veya e, Jean-Michel Jarre e, dinlemişimdir. E, veya Supertramp dinlemişimdir. Rolling Stones dinlemişimdir. Bazen de maç izlemişimdir. E, veya siyasi bir tartışma izlemişimdir. Yani illa e, space'te uçmam gerekmez. Ayağı çok yerde olan şeyler de e, sizi çeker, bağlar. Ben
Peki bin dokuz yüz seksen yedi yılında Günah Odası enstalasyonunuzda figür olarak Hülya Avşar'ı seçtin.
Hülya Avşar'ı da şöyle kullandım. E, Mimar Sinan e, hamamındaki o birinci İstanbul Bienalinde beş duyuya hitap eden e, bir e, devrim sergisi yaptım.
Neden mesela? Neden Hülya Avşar?
Yani Türk sanatı için büyük bir devrimdi o birinci İstanbul Bienalinde yaptığım sergi. Şimdi seksenlerin başında şu gördüğünüz akıtmalar, yazılar, boyalar, bütün bunların Türk sanatına böyle Atatürk Kültür Merkezi'nin en üst katında açtığım dev sergiden ve ondan önce Ankara'da açtığım sergide Türk sanatının ortasına danks diye girmesi, Türk sanatının, Türk çağdaş sanat ortamının bütün alfabesini, alışkanlıklarını, yaşam tarzını alt üst etti. Yani üzerinize kaynar su döküldü.
Bir saniye sonra üzerinize dev soğuk su döküldü. E, ne oluyoruz dediniz. Silkindiniz. Türk sanatı bunu yaşadı. seksen yedide o hamam sergimde bunu bir daha yaşadı. Tek farkı seksen, <laughs> seksenlerin başında tuvalde yaşadı, seksen yedide mekanda yaşadı.
İsmi de çok iyi, Günah Odası.
Çünkü o mekanda ses vardı, kurgu vardı, e, işte erotizm vardı, siyaset vardı, tadılacak şey vardı. Beş duyuya hitap eden sergilerde. Orada günah odasında e, işte bir harem olsun isterdim ben ve kız arkadaşlarımın, şu anda İstanbul Modern'in koleksiyonunda olan bir büyük fotokolaj e, vardı. İşte e, çok tahrik edici bir pozda bir, bir manken kız e, vardı. Normalde Türkleri mahcubiyetten yüzünü kızartacak e, bir pozdaydı. E, diyelim e, bir başka dev aynada sanki geçmiş kız arkadaşlarımın saçlarından parçalar boyayla yapıştırılmıştı dev bir aynaya. E, ve e, o, o odanın içinde en tahrik edici pozlarda Hülya Avşar'ın çekimlerini yaptım.
Ne kadar farklı.
Bunlar daha sonra birçok sanat eserime yansıdı. Birçok enstalasyonuma yansıdı daha sonra. Ee, keyifli bir çekimdi ve e, Türkiye'nin sanat ve kültür hayatına da güzel izler bıraktı o çekim.
Evet, yani ben e, baktım ve araştırdığım kadarıyla çok büyük ses getirmiş o dönemde.
Evet, evet.
Peki kadın figürü sizin için neyi ifade ediyor hocam?
Yani kadın figürü erkek figüründen bence daha çekici, daha yuvarlak.
Bu çekici erkek de var.
E, muhakkak ben bunu görüyorum. Mesela e, ben de diyelim e, hiçbir cinsel olarak hiçbir zaman bir erkeğe bir eğilim olmadı hiçbir zaman. Tamamen heteroseksüel e, kadınlarla e, beyni kaplı bir insanım. Buna rağmen diyelim bazen bir yakışıklı erkek görürüm. Aynen bahsettiğim bir duvardaki iz ya da bir orman ya da bir film kadar o da beni e, gücüyle, yakışıklıyla besler bir sanatçı olarak. Yani ne, ne müthiş adam derim, ne ne yakışıklı adam derim ya da e, ne güzel konuşuyor ya da bakıyor derim. Yani e, bu, bundan da keyif alırım mesela.
Ben de güzel adam gördüğüm zaman bakıyorum ama cinsel olarak hiçbir zaman hani o falan hani o gözle bakmadım ama güzele bakıyorum, kadına da bakıyorum, erkeğe de bakıyorum.
Evet.
Şu anda estetik Türkiye'de çok fazla e, ön planda, çok fazla e, estetik işlemler yapılıyor ve hani kadın dediğimiz e, figür, canlı çok farklı boyutlar.
Yani damarıma bastınız, dikkat edin.
Hani
Bir damarıma bastınız. E, e, bu konuda Çok radikal şeyler söyleyebilirim.
işim olduğu için söylüyorum bunu.
E, izleyiciler kemerlerini bağlasın.
Söyleyin hocam. Bağlısın.
Şimdi, şimdi o konuda damarıma bastınız. Ben e, hiç sansürsüz e, konuşacağım. Sorumlu sizsiniz.
Konuşun hocam. Tamam, benim sorum, konuşun.
İşte Bodrum'da bir kafeye gidiyorsunuz, bir restorana, bir plaja, bir bakıyorsunuz üç tane kadın. Şeyden bahsetmiyorum zaten, sarışın olmuş, kocaman gözlükler takmış. Onlar zaten hepsi birbirinin aynı.
Aynısı.
Onları geçiyorum. Ee, gözlükleri çıkarmışlar. Dudaklar şişirilmiş. Ya Angelina Jolie'nin dudakları kendisine yakışan bir Allah'ın bir, bir vakası. Siz o dudakları şişirdiğinizde Angelina Jolie falan olmuyorsunuz. Petlek dudaklı, Allah korusun o, o dudaklarla benim dudaklarımın birleşmesinden bir facia çıkacağını düşünerek fellik fellik kaçacağım biri oluyorsunuz. Burunlar hepsinin aynı, yok edilmiş ve insanın maymundan geldiğini kanıtlayan bir nesne haline dönüştürülmüş. Sanki evrim teorisini doğrulamak üzerine yapılmış o ameliyatların yüzde yetmiş sekizi. Yüzde yirmi belki e, hani bir insan kaza geçirir veya bir insan burnu çok çarpıktır, nefes alamaz hale gelir. Burun ameliyatı olur, bunu anlarım. Ama e, çok güzel, çok şahsiyetli, kimlikli suratları ve burunları olan insanlar üç tane, özür diliyorum, e, zekası limitli arkadaşının dolduruşuna gelip buraları şişiriyorlar, dudakları şişiriyorlar, gözleri böyle oluyor, burunları böyle oluyor. Hepsi birbirinin aynı bir dehşet perdesi haline geliyorlar. Ve klonlanmış dehşet perdeleri olarak yan yana geziyorlar. Ve işin dramı, hepsi o anda çok güzel olduklarını inanarak bir de buna sos katıyorlar. Ya diyorum ki yazık, yapmayın. Ben kaç kaç e, tanıdığım kız arkadaşımı saçmalama diye e, buna benzer e, hatalardan, belalardan korudum veya e, işte e, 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 ve e, buna benzer saçma sapan estetik ameliyatlar olmalarını engelledim.
<laughs> Ne güzel anlattı. Hatalar ve belalar gerçekten.
Anlatabiliyor muyum? Yani e, o kadar tehlikeli bir şey ki ve ondan sonra biliyorsunuz, hay Allah tam olmadı bir de buradan girelim. Tam olmadı burnu bir daha yapalım.
Hastalık. Gerçekten bu bir...
Tam olmadı bir de bunu çekelim falan diyerek her taraftan bir hale geliyorlar. Ve yazık. Halbuki o kızın beş yıl önceki fotoğrafına bakıyorsunuz. Bir içim su. Ama e, biri kafasına girmiş. Dudaktan başlamış.
Şey, evet.
Oradan yanağa geçmiş. Oradan bu dolguya geçmiş. Oradan buruna. Neyse.
Ama öyle. Şimdi bizim haklısınız.
Haksız mıyım?
Şimdi ben doktorlarla çalışıyorum. Estetik camiasında çalışıyorum ve işimiz e, onlara e, işte eğitimler veriyoruz. Yani eğitim derken kozmetik anlamda getirdiğimiz ürünleri anlatıyoruz. Şimdi baktığınız zaman estetik ve güzellik uzmanıyım. Estetik ve güzellik e, danışmanlığı da yapıyorum.
En büyük uzman benim.
Evet. Şimdi o yüzden söyledim size. Şimdi dün
Ben hem, ben hem güzelliğin, estetiğin uzmanıyım, sanat yönümle, hem kadınların uzmanıyım. Yani bu işin bilir kişisi benim.
Evet. Evet. O yüzden diyorum. Yani burada birazcık da doktorlar yönlendirmeli mi hocam sizde yani?
Bakın, bilgisayar kadınları öldürdü.
Evet.
Çünkü doktorlar kadınların bir fotoğrafını çekip sonra bilgisayar üstünde bakın şimdi şuraya şu kadar dolgu yaptık. Bakın şurası şöyle oldu. Bakın burası böyle oldu. Böyle olmak istemez misiniz diye. Orada bir Wonder Woman e, havasını verip çok kolay biz üç ameliyatta buna varırız diyerek o dosyayı açıyorlar. Kadın sonra yazlığını mı satıyor <laughs> yoksa e, diyelim yemek mi yemiyor veya çok e, zaten çok parası mı var, hiç fark etmez. İsterse bütün bu ameliyatlar bedava olsun. Hatta bu yalnız Türkiye has bir şey, saçmalık falan değil.
Değil değil.
Amerika'da, Meksika'da, Güney Amerika'da falan genç kızlara genç kızlara on sekiz yaşında estetik ameliyat hediyesi veriliyor filan mesela.
Amerika'da popo.
E, ya ne kadar şahsiyetli, güzel, kimlikli e, kızlar bütün çekiciliklerini ve kendine özgü soslarını kaybediyorlar.
Kaybediyorlar. Doğru, kaybediyorlar. Gerçekten öyle. O yüzden daha
O popolar hepsi böyle yuvarlak tencere gibi. Hanımefendi, mutfakta kaybettiğiniz tencere arkanıza sıkışmış. Orada aramayın. Burada hanımefendi.
Ya <laughs> gerçi Türkiye'de çok fazla yaptıran yok o popo olayını. Ee, Türkiye'de daha çok böyle işte dudaklar, yanaklar dediğiniz gibi ya da işte yağ aldırma operasyonları çok fazla var.
Hmm.
Ben mesela pandemi öncesi Güney Kore'ye çok gidip geliyordum. Ee, orada işimiz tabii orada olduğu için ürünler vesaire.
Hmm.
Orada o kadar ufak, o kadar güzel dokunuşlar yapıyorlar ki e, onların da özellikle e, yaraları, gözleri.
Hı
Onlar da göz büyütme ameliyatlarını çok fazla tercih ediyorlar.
Hmm. Fazla kapalı diye mi bu?
Fazla kapalı diye.
Hmm.
Mesela onlar da belli bir yaştan sonra çocuklarını aileler istiyor ve yaptırıyor bunu. Göz büyütme ameliyatlarını ve e, hep böyle bir iri göz merakı var orada. Ama bizim bizde çok başka bir şey. Çok başka bir şey yani. O dudaklar çok güzel anlattınız. O popoları çok güzel anlattınız.
Evet.
<laughs> Vallahi hocam o kadar güzel e, geçti ki sohbet. Dediğim gibi konuşacak o kadar çok şey var ki.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Benden ressam olur mu?
Son bir konuyu söyle, buna cevap vereceğim.
Söyleyin hocam.
Buna cevap vereceğim.
Tamam söyleyin.
Son bir şey söylemeyi unuttum. Ee, bu işte en özel mekanımda bu söyleşiyi yapıyoruz ve en özel koltukta yapıyoruz. Çünkü bu koltuk babamın koltuğuydu evde ve e, babam pazar günleri keyifle ya da işte ak- akşamları geldi bunda oturur.
Aa.
Mesela keyifli Fenerbahçe maçlarını burada izlerdi. Bu koltukta izlerdi.
Ay ne güzel.
Yani şu anda o koltuğun içinde sizinle söyleşi yapıyor olmak özel bir e, keyif benim için, özel bir heyecan.
Ay çok teşekkür ediyorum.
İşte annemi de bu yıl kaybettim, babamı e, babamı yirmi altı yıl önce kaybettim.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
E, ama onlara çok bağlı bir insanım. Genel olarak aileme çok bağlı bir insanım.
Evet.
İşte e, babamın adı oğlumda yaşıyor, Suphi Baykam. E, ama e, bu koltuğun keyfini özellikle belirtmek istedim, önemini. Evet.
Ben de çok mutlu oldum şu anda o zaman.
Evet.
Yani bizim için çok özel.
Size geçebiliriz. Vallahi sizden ressam <laughs> olur mu olmaz mı?
<laughs> Resmim çok kötü gerçi o ayrı bir şey de.
Yok, bence bunun en iyi yöntemi şu. Zaten her insanın içinde bir e, bir sanatsever vardır. Siz de şu resimlerden hangisini tercih ediyorsunuz desem şunu dersiniz, beğenileriniz vardır veya e, evet e, o, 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 olabilir.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben ben mesela ne benim ilgimi çekti bu yerdeki.
Bunu dersiniz. Yani her insan bir e, kumaşçıya gittiğinde kumaş seçer, e, tişört seçer.
Evet.
Hep bir estetik kaygı herkesin kendi normlarına göre vardır. Şimdi
Bir şey de lafınızı böldüm. Hani genetikten midir bu? Çocuğun tabii içinden gelen bir şeydi bu. Yani hani ama hep de diyorlar ya genetik faktörler. Mesela anneniz e, mimarmış.
annem mimar mühendis, e, e, babam büyük beyin.
Evet.
Yani yaratıcılık, risk alma.
Evet.
Benim hayatım hep risk alma üstüne geçmişti.
Ama risk almadan da başarılı olamıyorsunuz hocam.
Risk almadan, e, evet, risk almadan e, başarı olmaz.
Ben bundan risk alacaksın hayatta her zaman.
E, risk almadan devrim yapılmaz.
Yapılmaz.
Risk almadan yenilikçilik gelmez vesaire. Sizden sanatçı çıkar mı çıkmaz mı? Vallahi bunu deneyecek tek şey var. Elinize küçük bir fırça veririm.
Hadi verin.
<laughs> Hayır, küçük bir başlangıç yaparız. Yani gerçi bu işin şakası, çok az vakit var ama deneyelim, neden olmasın?
Tabii. Tabii tabii. Tabii deneyelim.
Hayır, deneyelim.
Vallahi deneyelim hocam.
Deneyelim.
Çok mutlu olurum.
Tamam. Peki.
Yorumunuzu çok
Evet, şimdi ben burada hem modellik hem asistanlık yapıyorum. Ee, Nihan'cığım şimdi sen bu boyaya, o fırçayla benim bir portremi yapacaksın. Ben dümdüz duruyorum. İstiyorsan gözlüğü çıkarayım. Şöyle olsun.
Hiç önemli değil hocam gözüm.
Ee, ve e, benim portremi yapacaksın. Bak biraz deneyeceksin. Bakalım başlayalım.
Şöyle bakarak yapayım da.
Bakmak serbest. Tekrar boyaya banabilirsin.
Ay çok heyecanlı. Boyayı özellikle böyle yavaş buluyorum.
Ömrümde ilk defa hem modellik hem asistanlık yapıyorum.
Ay çok iyi. <laughs> Ay vallahi. Ben de ilk defa böyle bir şey çiziyorum hocam.
Hı.
Sizin böyle bir ustanın yanında.
Sorun değil, rica ederim. O kadar Koreli gibi mi?
Değil, değil hocam, değil.
Biraz açabilirsin ama biraz boya koy.
Değil. Nasıl açacağım? Ama simsiyah olacak.
Biraz büyütebilirsin, sorun değil. Ağzı kulaklarına vardı gülerken derler ya, iyi bak. Ağzım kulaklarıma var.
<laughs> Ay işte o oldu, onu dedim. O yüzden nereden koyacağım yani?
Tamam, sorun değil ya. Eğlenmek için buradayız.
<laughs> Bak şimdi bu.
Peki. Şimdi bak, en iyisi ben gündüz bin tane işim oluyor.
Evet.
Röportaj, randevu, şey, trafik. Sen bir gece gelirsin. Biz e, bütün gece hem o yarı kalan sohbeti için devam ederiz hem de resmi devam ederiz.
Evet, ederiz.
Anlaştık mı?
Bütün komple geliyoruz hocam biz tekrardan geceyle.
Tamam, anlaştık.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bu şekilde şimdilik bu çalışmayı askıya alıyoruz, derin dondurucuya alıyoruz.
Ee, bunu rafa kaldıralım.
Devamı arkası yarın.
Evet, arkası yarın kesinlikle.
Peki. Tamam.
Teşekkür ediyorum hocam.
Teşekkürler. Buyurun. Evet.
Öpeceğim hocam sizi.
Tamam. Peki.
Çok sağ olun. Çok ben teşekkür ederim baştan.
Çok mersi. Sağ olun.
Çok güzel bir çekim gerçekleştirdik Bedri Baykam'la. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi çok büyük bir gururdu benim için. Yani görüşürüz, kendinize çok iyi bakın.
Çok mersi. Sağ ol. Görüşmek üzere.